Eray'ın paparda kalan 1 milyar mı? <laughs> Ya yok. Yemin ediyorum öyle bir şey yok ya. Bak bakın. Bakıyorsunuzdur da zaten. Vallahi öyle bir şey yok ya. Vallahi bu şakaydı ya. Vallahi öyle. <laughs> Şaka da yapamıyorum ki artık. Bu ne- yani her şeyden artık gidebiliriz ya. Ha öyle mi Cavs? Tamam.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
Ne oluyor ya?
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Bu adam ne yapmış? Aktu senin ben hayatını sikeyim ya. Artık var ya. İbre tamamen tersine döndü artık ya. Vallahi ibre gitti tersine tamamen döndü. Ben bir daha yok. Biriyle hiçbir şey demeyeceğim bundan sonra.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlenir yine.
Vallahi tamam. Aman. Arkadaşlar dava açacağımız insanlar birileri falan var. Bak onları soruyorsunuz. Bunlar tamamen olaylar bittikten, şu dava sonuçlandıktan sonra hepsini haber edeceğim size. Ama şu an maalesef konuşamıyorum arkadaşlar. O yüzden ne olur bunları şey yapmayın. Gerçekten size şöyle söyleyeyim. Bizle uğraşanla biz de uğraşacağız aynı şekilde. Oradaki yayıncı arkadaşlarımız da dahil zaten. Bunları orada da konuştuk. Çünkü bu bir bildiğiniz gerçekten bir itibar, bir yani zedelenmesi için yapılmış bir hareketti zaten bu. Bazı şeylerin mesajları da var. Bazı şeylerin kimlerin neler yaptığı da var. Ne amaçla yaptığı da var. Bunları nasıl bir şekilde yaptığı da var. Vallahi her şey bir süreç. Sizleri de bilgilendireceğim. Söz veriyorum. Vallahi bak. Ama şu ara yapamıyorum maalesef. Anlayın beni de. Zaten bir şey söyleyebilsem söylerim zaten. Buraya kadar söyleyebildim bazı yerlerde. Ama kendine müseni bir an önce içeri alsınlar ondan önce. Tek dileğim o şu an. Kendine müseni alsınlar hocam. Tamam abi. Ne oluyor abicim ya?
Ben öyle 2 sene Ayşe ile 3 sene ben böyle değilim. Ben bir tane olacak ben de onu alacağım.
Eyvallah.
Ben çok ilişkiler yaşadım. Çok kadınlar, çok da tanınan. Anladın mı? Aklının alamayacağı kadar kadınlarda ismim vardır.
Eyvallah.
Anladın mı? Ama kalplerimde, kalbimde değiller. Benim kalbimde bir tane kadın olur. O da çocuklarımın anası olur.
Eyvallah.
O yüzden 37
Arkadaşlar şimdi popülere bakarsam bu kadar çok gönderi görmeyeceğiz. İstiyorsanız bakayım ama. Bakayım tamam. Popüler çünkü yani bir hafta öncesine falan da gidiyor yani.
Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Baksana ne çıktı ya.
Benimki daha
İkimizinki de 50 santimlik.
Belirtsenize beyler.
Adil, bu akşam çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ya bok yedik, 2 gün güç zehirlenmesi.
Bu ne ya kanka? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne amına koyayım ya? Utandı mı? Abi 5K çıkar mı senden salıya kadar yoksa? Bu kime yazıyor yine amına koyayım ya? Bu kime yazıyor? Bu kimin chat'i bu? Ferit abiye mi yazıyor?
Bunu.
Ayberk Ali'ye 100K'lık DSR teklif etti. Flamur 15K'lık kamera konusunu aşağı Flamur'u zorbaladılar amına koyayım.
Ha bak Ayberk kamera yeterli olur.
Vururum ha.
İyi.
İstiyorsan DSR'ımı göndereyim. 100 bin liralık.
Oğlum siz ne kadar karaktersizsiniz lan. Oğlum size var ya. Ayıp lan size.
DSR'ı göndereyim. Kullanmıyorum yani, kullanırsın. Bıraktım ya.
Ayberk o Brio var ya, o Brio götüne girsin seni. Amına kodumun obezi seni.
Çabuk. Ayberk ben sana hak veriyorum. Ayberk ben sana hak veriyorum. Oturup da bu kele mi kamera vereceksin desene yoksa alev vuralım
Harbi lan sana mı verdim lan amını siktim alev.
Oğlum.
Sikkırı. Senin neyin lan kamera amını siktim zaten tipin yok diyeni göstereceksin lan.
Ben istedim.
Ayıp abi vallahi. Ayberk'im. Bak yapmayın oğlum. Vallahi yapmayın böyle şeyler ya. Yapmayın oğlum böyle. Adam üzülür falan oğlum. Bak abinize 500 bin liralık oldu iki gün. Ramican sen niye aldılar amına? Şaka lan şaka. <laughs> Ramim geçmiş. <laughs> Harbi Rami'nin telefonunu oğlum ya inanılmaz amına koyayım ya. Rami durduk yere. <laughs> Rami harbi durduk yere ölen lavuk oldu amına koyayım bir anda ya. Of. Ramim geçmiş olsun ya vallahi. Yapacak bir şey yok Ramim. Bak abi nasıl oğlum ya, at bir 200K bir şey at oğlum, 500K falan borcumuz var ya. Kimden alabilirim ki? Tukan abi de falan var mıdır ya? Şeyde. Ümidi'de falan. Olması lazım ya.
Oğlum la bir sus la.
Burası adalet yeri. Burası adalet yeri. Beni tutuklayamazsınız. Beni tutuklayamazsınız. Ben burada halkın yanındaysam beni tutuklayamazsınız. Beni tutuklayamazsınız.
Beni dinle o.
Tek başına.
Arkadaşlar bak burada ben bir de bunlardan gideceğim galiba yine ha. Koş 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 git git. Koş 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 git patla ordurup koş git patla. Patla koş. Koş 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 git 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 biraz daha koş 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 patla. Oğlum bak bunu İran-İsrail savaşı falan diye atarlar. Bak ondan sonra İsrail ajanları gelip beni amına koyayım camımdan falan vururlar. Bak yemin ediyorum. Bak oğlum sizde büyük küserim bak. Gerçi ölüyorum amına koyayım. Oğlum yap. Silin lan bunları. Silin lan bunları. Abi niye bunu atmış kanka mesela bu adam? Bak ben onu dedim size zaten yenilere bakayım diye. Eray'ın Amerika vizesi yanında GTA sahil yayını yok.
Çaresizim, çaresiz. Bir gün gelir aşk biter.
Ulan tam da pasaportları tamlamıştım ya. Schengen, İngiltere, Amerika, her şey tamdı ya. Her şey tamdı ya.
İnsafsızca terk
Vallahi 3'te 3 yapmıştık ne güzel ya.
eder.
Bu ne ya?
Ananı sikim. Lan ne geliyor? Ananı
Bu kimin yayını ya? Apokalipserin mi? Ya şimdi bir şaka yapacağım da.
sikim. Oğlum o ne lan? Oğlum yakalayacağım bunu.
Evet estağfurullah ya. Senin ben tipini sikeyim. Korkmuş bak ilk başta. Abi yürüyüşe baksana. Ya abi bak ben diyorum bak olayda biz belki o olaydan kaynaklı bir şey olmayacak ama bu rahatlıktan falan bir şey olacak. Şunun yürüyüşe bak. Orospu çocuğu sanki sahilde yürüyor ya. Ya şunun yürüyüşe bakın ya. Bak. Biz bir de bunu şey yaptık, korkuttuk falan böyle dedik. İçeri girersen o saçları falan kesersin falan. Şey diyor ben kaçacağım falan diyor. Bir de polisin yanında söylüyor ya. Bak vallahi diyorum biz hani orada bir farklı bir olaylarla uğraştık. Bak diyorum şu olay bir bitsin her şeyi anlatacağım ya bak. Her şeyi ama bak. Böyle başlangıcından sonuna kadar ya. Vallahi inanılmaz abi ya. Deli deli bir de. Yaşı da almış iyice kafayı da yemiş. Fotoğraf ne ya? Millet bu fotoğrafı bir de gerçek zannetmiş. Aman koyayım bu Label C5 almışlar benim küçük bir <laughs> fotoğrafımı birleştirmişler. Yok böyle bir fotoğraf ya. Ya Label C5'im var benim değil ya bu.
Ben burada halkın yanındaysam beni tutuklayamazsınız. Bu adam suçsuz. Siz savcıdan para almışsınız. Beni tutuklayamazsınız. Beni tutuklayamazsınız. Ben burada halkın yanındaysam beni tutuklayamazsınız. Oyun bu. Dur abi ben o zaman harbi yenilere bakalım. Bak chat beni soktunuz buraya amına koyayım. Kaç şeye gidiyoruz ya.
Ağaçlar mal varlığını bana bağışladı sayın yargıç.
Hayır, hayır. Öyle mi? Öyle bir durum var mı?
Yok,
yok öyle bir şey. Yalan. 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 Yalan.
Tek seferden.
Soruşturmada kendini bize Eray Bıtıcı Nazar Ramican'ı sırıtıyor.
Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin.
Rami harbiden biraz alakası oldu ya.
Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun
Lan var ya. Arabanın yanına çekmişler bir de. Eray'ın arabanın... Oğlum arabam demeyin ya. <laughs> Araba.
Kızlar kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz.
Kanka sen buna nasıl havalı edit yaptın ya? Hepsini izleyeceğim arkadaşlar.
Demser. Kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz demser. Kızlar vallahi demser. Üstümde beyaz demser. Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semser sanki mermer.
Teröristleri uyardım, ben sizin yanınızda duracağım.
Tamamdır Murat evladım,
Boomerların gözünde Eroş'un hainlik.
Tamamdır, dikkatli olalım, askerleri görecek olursak hepsini öldürelim.
Anlaşılmıştır Fethullah Gülen Başkan.
Eline kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Onunu sikeyim, böyle sakal bıraksam yakışırmış lan bana chat. Gidermiş ha, değil mi? Dur spoiler yemeyelim, dur dur, bir şeyler var bugün. Bir şeyler gördüm, dur.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.
Ne oluyor lan? Lan var ya, bu ne abi? Ekip de şu oyun eğlenceli olabilir. Yeni sezonu bayağı iyi. Ha, The Finals. Ya ben birçok oyun aldım amına koyayım. Ya ben bizimkileri anlamıyorum ya. Bak chat. Bak çıktık. Abi bu oyunu oynayacağım mı? Lan bir dur amına koyayım, bir eve gideyim lan bir. Lan bir dur lan. Biri hiç olayla alakası falan yok. Böyle Instagram baktım böyle kaç saat önce ne yazmış falan. Ben tam böyle bu haberler falan çıkmış. Adam şey atmış bana. Oyun haber dünyasında işte iki kişilik oyun. Bu onu atmış bana. Amına koyayım bir dur lan. Dur bir dur tamam bir dur. Bir de şey yazmış. Rast gitti çok kötü oldu ya falan yazmış. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa ben Discord'a girmeyi Yok, MSN. MSN kullanıyoruz biz. Alo.
Alo.
Oo aslan abim benim be.
Kardeşim benim.
Allah kurtarsın.
Selamun aleyküm.
Eyvallah.
Kardeşim.
Eyvallah.
Aslan abim hoş geldin tekrardan yuvana.
Aslan kardeşim benim. Aslan
Aslan kardeşim elbet bir gün.
Elbet bir gün, Vay.
Elbet bir gün.
Aslan abim benim be.
Eyvallah.
Seni de saldılarsa.
Ne yapıyorsunuz lan maymunlar?
Vallahi senin yolunu gözlüyorduk abim.
Eyvallah.
Baş tacısın abim benim.
Eyvallah. Ne oluyor lan bundan sonra böyle miymiş olay amına koyayım?
Rami arabadan bir sigarayı kap gel hele.